Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 11. sınıf arkadaşlarımız 2. ünitenin artık son videosundayız. Üniteler arasında ne yapıyorduk? O ünitenin soru çözümlerini yapıyorduk. Bağıl hareket ve nehirde bağıl hareket ünitesiyle ilgili 28 adet sorumuz ile üniteyi tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu 28 adet soruda tabii ki de sırayla ilerleyeceğiz. Hemen hemen her soruda detaylı bir özet, taktik bilgiler vermeye çalışacağız. Ama size tavsiyemdir, konu anlatım videolarımızı da izlemeyi unutmayınız. Ardından hemen Newton'un hareket yasalarına başlamış olacağız. Sizlerle Milli Eğitim kazanım takvimine göre ucu ucuna ilerliyoruz. Sizlerle birazcık daha önde olmamız gerekiyor arkadaşlar. Haydi gelin başlayalım. Tekrardan hoş geldiniz. 28 adet sorunun birinci sorusuyla başlayalım arkadaşlar. Buna göre hangi iki hareketlinin birbirine göre hızının büyüklüğü en küçüktür? Burada kim gözlemci kim gözlenen önemli değil. Burada sağdakini ters çevirelim arkadaşlar. Zaten iki hareketlinin birbirlerine göre bağıl hızlarının büyüklükleri eşit, yönleri zıttır. Şimdi L'yi ters çevirdim, sola doğru 2, sola doğru 1'den 3. M'yi ters çevirdim, sağa doğru 3, sağa doğru 2'den 5. M'yi ters çevirdim, sağa 3, sola 1'den 2. N'i ters çevirdim, sola 1, sağa 2'den 1. N'i ters çevirdim, K'ye ekledim 2. Bu demek oluyor ki arkadaşlar cevabımız D şıkkı. Şimdi L ile N'nin, mesela L gözlemci ise sola doğru 1 ise N gözlemci olduğunda sağa doğru 1 olacak. Yani birbirlerine göre bağıl hızlarının büyüklükleri eşit, yönleri zıt olacak. Birbirine paralel doğrusal yollarda sabit hızlarla ilerleyen K, L ve M araçlarından K'nin L'ye göre hızının büyüklüğü L'nin M'ye göre hızının büyüklüğüne eşittir. Şimdi hangileri doğru olabilir diyor. Hızlarını bilmiyoruz. Yönlerini bilmiyoruz. Sadece doğrultuları aynı diyebiliyoruz arkadaşlar. L aracı ile M aracı aynı yönde. K aracı zıt yönde ilerliyor. Tamam. L sağa doğru, M sağa doğru, K sola doğru. Şimdi K'nin L'ye göre diyorsa L gözlemcidir. K eksi L olacak. L'nin M'ye göre diyorsa M gözlemcidir. L eksi M olacak arkadaşlar. Buraları bir unutmayalım. Şimdi bakalım. M'yi ters çevirdim sola doğru. L ise sağa doğru. Burada ise L'yi ters çevirdim sola doğru. K de sola doğru. Doğru olması için arkadaşlar K'nin hızının en küçük olması lazım. Olabiliyor. Önemli değil. K aracı ile L aracı aynı yönde. K sağa, L sağa, M sola doğru. Arkadaşlar yönler ya da hızlar eşit ya da büyük vermediği için hepsi olabilir. İpucu vermiş olayım.
Birbirine paralel yollarda kendisi hareket eden K, L ve M otomobillerinin hızlarının büyüklüğü sabit ve V, V, 2V'dir. K otomobilindeki gözlemci L otomobilini kendisinden uzaklaşıyor görüyor. Kim gözlemci? L. K otomobilinin gözlemci. Kim gözlemci? K. L eksi K yaptım. Şimdi bakın K'nin hızıyla L'nin hızı aynı. Eğer aynı yönde gitselerdi hız büyüklükleri aynı, birbirlerini duruyor görürlerdi. Demek ki K ile L kesinlikle zıt yönde ilerliyor arkadaşlar. Evet. Ama M'yi yaklaşıyor görüyormuş K. M eksi K yaklaşıyor görüyormuş. Şimdi arkadaşlar burada K ile M'nin yönleri aynıysa M arkasındadır. Daha hızlı yaklaşıyor görebilir. Ama zıtsa olabilir mi? Şimdi K burada sağa doğru gidiyordur. M burada sola doğru gidiyordur. Yaklaşıyor görebilir. 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Doğu batı doğrultusunda birbirine paralel yollarda hareket eden, sesimizi açalım. Birbirine paralel yollarda hareket eden şekildeki K, L ve M araçlarından K ve L araçları doğuya, M ise batıya doğru hareket etmektedir. K'deki bir gözlemci, K'deki gözlemci L'yi doğuya görüyormuş. VL eksi VK. Arkadaşlar bu doğu yani sağ taraf. K'yi ters çevirdim sol. L sağ. Demek ki L K'den kesinlikle daha hızlı arkadaşlar. M'yi ise batıya doğru eşit büyüklükte hızlarla görüyormuş. O zaman yine arkadaşlar M eksi K yapıyorum. Burada K'yi ters çevirdim sola. M de sola. O zaman bakın K artı M eşit olacak büyüklük olarak L eksi M'ye. Yani L en büyük arkadaşlar. L'nin en büyük olduğu tek şık B'de verilmiştir. Yine olabilir diyor. K eşittir M bilmiyoruz ama L'nin en büyük olduğunu görmüş bulunduk. X, Y ve Z hareketlilerinin yere göre hız vektörleri sırasıyla verilmiştir. Şimdi 1, 2, 3. Birinci öncülde kim gözlemci? X hareketlisi Z'yi doğuya gidiyormuş gibi görür. O zaman arkadaşlar Z eksi X olacak. Y hareketlisi X'i kuzeye gidiyormuş gibi görür. O zaman arkadaşlar X eksi Y olacak. Bunlar vektörel işlem. Y hareketlisi Z'yi kuzeye doğu diyor. Z eksi Y olacak. Bak X'i aldım ters çevirdim sağa doğru yani doğu yönünde. Z de doğu yönünde. Evet doğru. Y'yi aldım ters çevirdim kuzey yönde. X de arkadaşlar batı yönde, kuzey batı olacak bu ifade yanlış. Y'yi aldım ters çevirdim kuzey yönde. Z de doğu. Büyüklükler eşit olduğu için tam ara yön yani kuzey doğu diyebilirim. 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Doğu batı doğrultusunda yere göre sabit hızlarla hareket eden K, L ve M araçlarından K'nin batıya yönünde gittiği biliniyor. K'nin sürücüsü L'yi doğuya, M'yi batıya doğru görüyormuş. L eksi K doğu, M eksi K ise arkadaşlar batı. Şimdi K'yi ters çeviriyorum doğu. Ama şimdi bunun cevabı doğu. Şimdi L doğu olabilir. İkisi de doğu yöndedir. İkisi de Batı yöndedir. K'nin tersi doğudur. L'den daha büyüktür. Ama ben buna kesin bir şey diyemem. Ama K'nin tersi doğu. Sonuç olarak batı olacaksa MK'den kesinlikle daha süratlidir. Yalnız 3 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Çok geçtim. Yatay düzlemde doğru yerde değil mi? Evet. Yatay düzlemde hareket eden araçlardan X aracı doğu yönünde, hemen yazalım. Ve V hızında. Y aracı ise batı yönünde V hızında hareket ediyormuş. Kuzey-güney doğrultusunda hareket eden Z aracındaki gözlemci X'i güneydoğu yönünde hareket ediyormuş gibi gördüğüne göre. Yani arkadaşlar Z X eksi Z. Çünkü gözlemci Z. Sonuç olarak güneydoğu. Yani Z'nin de büyüklüğü V olacak. Çünkü büyüklükler eşit olursa ara yön olurdu arkadaşlar. O zaman kuzeydoğu değil mi? Güneydoğu diyor. Yani aşağı ve sağ tarafa doğru. Zaten X sağa doğru. O zaman Z'nin kendisi yukarı gidecek. Ters çevirdiğimde güney olacak. Tamam. Y'deki gözlemci Z aracını nasıl görür? Z eksi Y'dir arkadaşlar. Şimdi Z'yi ne dedik? Yukarı doğru. Y'yi ters çevirdik. Sağa doğru. Bu da arkadaşlar kuzey doğu. Kuzey doğu. V kök 2 büyüklüğünde hareket ediyormuş gibi görürün cevabıdır. Aynı düzlemde hareket eden K, L ve M hareketlilerinin yere göre hız vektörleri şekildeki gibidir. K'nin L'ye göre hızı L gözlemcidir. Ters çevirdim arkadaşlar. K'ye ekledim. Bakın kuzeydoğu geldi. Tamam. Birinci öncülüm yanlış. K'nin M'ye göre hızı M gözlemcidir. Ters çevirdim. Bakın doğu geldi. Güney yönündedir diyor. İkinci öncülüm de yanlış. M'nin L'ye göre hızı L arkadaşlar. Ters çevirdim. M'ye ekledim. Şimdi M buydu. L'yi ters çevirdim. Kuzey batı doğru. Yalnız 3 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Kuzey batı, güney batı, kuzey doğu, güney doğu gibi ara yön olması için arkadaşlar ne lazım? Ne ihtiyacımız var? Büyüklükleri eşit ve tam ortadan gitmesi lazım. Eğer 3, 4, 5 gibi yani özel üçgen olmasa bile büyüklükleri eşit olmadığı durumda ara yön değildir. Kuzey doğu arasındadır. Güney batı arasındadır. Bunları önemli olduğunu belirtelim. Bir doğru boyunca hareket eden K, L ve M araçlarına ait hız zaman grafiği verilmiş. L ve M araçları başlangıçta, T anında ise K ve L araçları yan yana. K aracının alanı daha fazla olduğu için daha fazla yer değiştiriyor. O zaman arkadaşlar K aracı en arkada. Şimdi L, M ve K aracı en arkada. L aracından bakan gözlemci K aracını duruyormuş gibi görür. Duruyormuş gibi görmesi için arkadaşlar burada ne olması lazım? Aynı yönde aynı hızla gitmesi lazım. Aynı hız büyüklüğümüz yok.
L'den bakan gözlemci M'yi kendisine yaklaşıyormuş gibi görür. Arkadaşlar başlangıçta yan yanalar ve sonrasında L daha fazla yer değiştirecek. Bu ifade yanlış. M aracından bakan gözlemci K aracını duruyormuş gibi görür. Duruyormuş gibi görmesi için aynı yönde aynı hız büyüklüğüyle hareket etmeleri lazım. K'den bakan gözlemci L aracını kendisine yaklaşıyormuş gibi görür. Evet, çünkü K L'nin arkasında ve arkadaşlar sonuç olarak T anında K ve L yan yana gelecek. D şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Doğrusal yolda hareket eden ve başlangıçta yan yana olan K ve L araçlarının hız zaman grafiği şekildeki gibidir. K aracı L'ye göre arkadaşlar daha fazla yer değiştiriyor. K aracındaki gözlemci L'yi kendisinden uzaklaşıyor görür. Çünkü K aracı L'ye göre daha fazla yer değiştiriyor. L aracındaki gözlemci K'yi kendisine yaklaşıyormuş gibi görür de yanlış olacak. Hız zaman grafiğinde yavaşlıyormuş, hızlanıyormuş gibi görmesi için ne yapmamız gerekiyor? Aldık çubuğumuzu. Başlangıç noktaları arasındaki uzaklık geçtikçe başlangıç noktaları ve son durumdaki uzaklık çizgisini çektik arkadaşlar bu şekilde ve azalıyor. Yani demek ki yavaşlıyormuş gibi görüyor. 1 ve 3 sorumuzun doğru cevabı. Eğer arkadaşlar konum zaman grafiği olsaydı o zaman da yaklaşıyormuş, uzaklaşıyormuş gibi görüyor sorusunun cevabı olacaktı. İlk 10 sorumuz yaklaşık 10 dakikada tamamlandı. Hadi gelin 11. soruya. K aracındaki sürücü L aracını diyor. Gözlemci K arkadaşlar. O zaman L aracından K aracını vektörel işlem olarak çıkaracağız. K aracı arkadaşlar kuzey 6, doğu 6. L aracı açı yataya temas ediyor. O zaman burası 8, güney 6 olacaktır. K'yi ters çeviriyorum. Sola 6, L de zaten sola 8'di arkadaşlar. O zaman sola doğru 18. Zaten güney 6, kuzey 6 ters çevirdiğimde 0 oluyor. Sorumuzun doğru cevabı batı yönünde 18 metre bölü saniye hız olacaktır. Doğrusal bir yolda yere göre 3 metre bölü saniye sabit hızla doğu yönünde ilerleyen Ali, bisikletiyle batı yönünde ilerleyen Mert'i 8 metre bölü saniye hızla hareket ediyormuş gibi görür. Ali gözlemci. O zaman Mert'ten Ali'yi çıkartıyorum arkadaşlar. Ali'nin ters çevirdim sola doğru 3. Mert de sola doğru 5 olmalı ki cevabımız 8 çıksın arkadaşlar. Bu da 8 metre bölü saniye. Buna göre Mert düşey doğrultuda yere göre 12 metre bölü saniye sabit hızla paraşütüyle yere inen Ayşe'yi. Şimdi arkadaşlar Ayşe'den Mert'i çıkartacağız vektörel işlem. Ayşe aşağı doğru 12 arkadaşlar. Mert'i ters çevirdim sağa doğru Mert 5 olacaktı. 5. O zaman bu özel üçgendir. 5, 12, 13'tür. Ama yönü güney doğu değildir. Çünkü güney ve doğundaki büyüklükler eşit değil. Eşit büyüklükte olmadığı için güney doğu denmez. Güney ile doğu arasında güneye daha yakın denilecektir. Bahsettiğim ara yön kuralı bu arkadaşlar.
Şekildeki tren ve otomobilin yere göre hızlarının büyüklükleri sırasıyla 3 ve 2'dir. Berk'in trene göre hızının büyüklüğü V ise Berk'in yere göre hızının büyüklüğü 4V'dir. Zeynep'in ise oturduğu için tren hızını alır. Yere göre hızının büyüklüğü 3V'dir. Otomobilin şoförü Zeynep ve Berk'i nasıl görür? Zeynep'ten otomobili çıkartıyorum. Otomobili ters çevirdim arkadaşlar. Sağa doğru 2. Zeynep de sağa doğru 3'tü. Yani 5. Berk'i ters çeviriyorum. Yani Berk'ten çıkartıyorum. Berk sağa doğru 4'tü. Otomobili ters çevirdim. Sağa doğru 2. O zaman onun da cevabı 6 olacaktır arkadaşlar. Yön sormamış, büyüklük demiş ama ben yön de belirteyim. İkisini de doğu yönünde görmüş olacaktır. Hız zaman grafiği K aracı ve L aracını, K aracı L aracını hangi aralıklarda yavaşlıyormuş gibi görür. Hız zaman grafiği değil mi? Aldım çubuğu. Başlangıç noktalarını birleştirdim. Hatta ok yapmayalım, normal çubukla yapalım. Başlangıç noktalarını birleştirdim. Ve ben gidiyorum arkadaşlar, ne oldu? Azaldı. O zaman yavaşlıyor görür. Arttı, hızlanıyor görür. Arttı, hızlanıyor görür. O zaman yavaşlıyormuş gibi gördüğü yalnız bir. Bu da sorumuzun doğru cevabını gösterir. Kuzey, doğu, batı, güney. Tamam. Şekildeki gibi 5V hızıyla hareket eden. Önce ben bu 5V yani x'i bir bileşenlerine ayırayım isterseniz. Doğu yönünde 4V cos 37'den dolayı açı temas ediyorsa kosinüs. Kuzey yönünde 3V'dir. X aracındaki gözlemci Y aracını güney yönde 3V hızıyla hareket ediyormuş gibi görüyor. O zaman X, şimdi arkadaşlar X'i ters çevirdim. Sola 4, aşağıya 3. Cevabın arkadaşlar güney yönünde 3 olması için Y'nin hızının doğu yönünde 4 olması lazım. Yani hangi yönde? Doğu yönde hangi büyüklükte 4V hızıyla hareket ediyor? Aynı doğrultuda hareket etmekte olan K ve L hareketlilerinin hız zaman grafiği. Bakalım arkadaşlar. Şimdi duruyormuş gibi gözüme çarptı. Duruyormuş gibi görmesi için aynı yönde aynı hızlarla hareket etmesi lazım. Bu grafikte aynı yönde aynı hızlarla hareket ediyor. Yok. O yüzden bu ifade yanlış. Bak 0T'de yaklaşıyorlar yani yavaşlıyor. T2T'de uzaklaşıyorlar yani hızlanıyormuş gibi görüyor arkadaşlar. Yaklaşma uzaklaşma konum değil. Benim çizdiğim çubuklar LM'de ise pardon T2T 3T'de ise sabit hızlı gidiyor görür. Burası hızlanma, burası yavaşlama olacaktır. Yalnız bir sorumuzun doğru cevabı. 16 tane bağıl hareket, artık 12 tane de arkadaşlar bizim için nehir hareket. Tekrar sorumuzun sonuna gelmiş olacağız. Yüzücüler karşı kıyıda hangi noktalarda çıkar? Amacımız hızlarının vektörlerinin yere göre mi suya göre mi olduğunu bulmak. Yere göre diyorsa zaten akıntı eklenmiştir. O zaman x'i dümdüz çektim. X M'den karşı kıyıya çıkar arkadaşlar. Yere göre diyorsa akıntı eklenmiştir. Suya göre diyorsa akıntı henüz eklenmemiştir. Kendim ekliyorum. O zaman arkadaşlar bu da K'den çıkacaktır. Yere göre diyorsa akıntıyı otomatikman eklemiştir. Suya göre dediğinde akıntı henüz eklenmemiştir. Kendimiz ekliyoruz. X yüzücüsü M'den, Y yüzücüsü K'den karşı kıyıya çıkar. Hangi yüzücü karşı kıyıya ilk olarak ulaşır? Arkadaşlar akıntı hareket doğrultumuza paralel olsaydı süremizi etkilerdi. Paralel olmadığı için, dik olduğu için süreyi etkilemez. Tabii ki de düşey hızı en büyük olan süresi en az olandır. Cevabımız K olacak. Ama hepsini suya göre vermiş. Ben hepsinin nereden çıktığını da göstermek istiyorum. Akıntıyı buraya ekledim. K buradan çıkar. Akıntı eklendiğinde L buradan çıkar. M ise arkadaşlar buradan çıkar. N, P ise böyle gidecek. Hepsinin suya göre hızı verildiği için akıntı ekleniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve akıntı tabii ki de aynı doğrultuda paralel değilse diyelim, o zaman süreyi etkilemiyor. Akıntı hızının 5 metre bölü saniye olduğu bir ırmakta akıntıya ters yönde suya göre 7 metre bölü saniye hız büyüklüğüyle başlangıç anında harekete geçen Cansu bu şekilde 5 saniye yüzdükten sonra yine aynı suya göre hız büyüklüğüyle akıntı yönünde 4 saniye yüzüyor. Başlangıçta Cansu'nun yere göre hızı akıntıya ters yönde, yani doğu yönde 2 arkadaşlar. 5 saniye yüzüyor, buraya geliyor. Burası 10 metre. Ters çevirdim Cansu'yu, sola doğru 7. Akıntı da sola doğru 5, 12. 4 saniye öyle yüzüyormuş. 48 metre yer değiştirecek. Başlangıç noktasına uzaklığı 38 metre olacak. Cansu'nun son durumu başlangıç noktasına göre 38 metre batısındadır arkadaşlar. Ek bilgi olarak vermiş olalım. Akıntı hızının sabit olduğu bir ırmağın aynı kenarından yüzmeye başlayan suya göre hız vektörleri verilmiş. X yüzücüsü karşı kıyıya N'den çıkıyorsa. Arkadaşlar bakın. Sola doğru 2 birimdir akıntı o zaman. Z'ye de ekledim akıntıyı, sola doğru 2 birim. Hop L'den çıkıyor arkadaşlar. Y'ye ekledim sola doğru 2 birim. O da arkadaşlar L'den çıkıyor. Bu kadar basit. Bunu kötü niyetle söylemiyorum. Suya göre diyorsa akıntıyı ekleyeceğiz. Yere göre diyorsa akıntı zaten eklenmiştir. Dümdüz yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. K noktasından L noktasına doğru şekildeki gibi suya göre 5 metre bölü saniye diyor. Hemen açıyı gördüm. Önce bir düzelteyim. Açı temas etmediği için burası sinüs, yani 0,8'den 4. Sola doğru 3'tür arkadaşlar. Nehrin genişliği 16 metreymiş. Düşey hıza bağlı. 16'yı 4'e bölüyorum. 4 saniyede. L'den M'ye gitmemi sağlayan kim arkadaşlar? Akıntı. Akıntı kaçmış arkadaşlar? Nehrin genişliği 16. Akıntıyı vermiş olması lazım. Bir bakayım soruda akıntıyı vermemiş mi? Nehrin vermiş 5. 5 kere 4 20 metredir. Ya hocam bazı sorularda yataylar birbirinden çıkartılıyor.
Eğer şu nokta deseydi arkadaşlar bizim için buradan sola gitmemizi sağlayan 3, sağa gitmemizi sağlayan 5. Burası bizim artık o fark çarpı süre olacaktı ama L'ye gidiyorum. L'den M'ye gitmemi sağlayan akıntıdır. O zaman direkt akıntıyla süreyi çarpıyorum. Süre de düşey hıza bağlı. Yatayda olanlar bizim için süreyi etkilemiyor. 10 metre bölü saniyeyi gördüm. Hemen bileşenlerine ayırıyorum. Açı temas etmediği için düşeyi sinüs olacak 8. Burası 6. K'nin ve L'nin yere göre hızları. L'nin yere göre hızı sağa 8, aşağıya 8. Yani 8 kök 2 olacaktır. K'nin yere göre hızı sola 6, aşağıya 8, 3, 4, 5'ten 10 metre bölü saniye olacaktır arkadaşlar. 10'a 8 kök 2 oranlayalım. Tabi oranlayalım. 5 bölü 4 kök 2. Belki matematikçi gibidir hocanız, yorar sizi. 5 kök 2 bölü 8 eşleniyle çarpmanız istenilebilir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Z'nin yere göre hızı verilmiş. Bak Z'nin yere göre hızı verildi. Hiçbir şey yapmıyorsun. Z'yi alıyorsun, dümdüz çıkartıyorsun arkadaşım. Tamam. Ama X ve Y'nin suya göre verilmiş ve X P'den karşı kıyıya çıkıyormuş. Demek ki akıntı sağa doğru bir birim. Y de karşı kıyıya P'den çık, yani akıntı sağa doğru bir birimse Y de arkadaşlar K'den çıkacaktır. X ise P'den çıkıyormuş. Dediğimiz gibi akıntı var mı? Akıntı eklenecek mi? Bunların tek bir cevabı var. Suya göre diyorsa eklenecek. Yere göre diyorsa zaten kendi kendine eklenmiştir. Buna göre X ve Y yüzücülerinin karşı kıyıya çıkma süreleri. X K'ye, Y de M'ye doğru hareket alırken ikisi de P noktasından karşı kıyıya çıkıyor arkadaşlar. Süper. K'den P'ye beni sürükleyen akıntı. M'den P'ye de beni sürükleyen akıntı. Yollar eşit. O zaman 3x eşittir akıntı çarpı Tx. X eşittir akıntı çarpı T'ye. Oranladığımda oranımız 3 gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı 3'tür. Akıntı hızının sabit olduğu bir nehirde bir yüzücü X noktasından suya göre Vx hızıyla nehre girdiği anda başka bir yüzücü de suya göre V hızıyla O noktasından harekete geçiyor. X noktasından harekete geçen yüzücü Y noktasına vardığı anda akıntı arkadaşlar nedir? Şimdi akıntı farkındaysanız tam yarım büyüklük. O zaman burası akıntı 0,5'tir arkadaşlar. O zaman X Y'ye varması için 1, 2, 3, 4 saniye diyelim arkadaşlar. Düşey hızından kaynaklı. Burası 1,5 değil mi artık? Yere göre hızı 1,5 oldu. 1,5, 3, 4,5, 6. P noktasından karşı kıyıya, yani P noktasından geçer arkadaşlar. O zaman O noktasından harekete geçen yüzücü de hangi noktaya gelir? P noktasına gelir.
Yere göre akıntı hızı VA olan bir ırmağın kıyısındaki K noktasından yüzmeye başlayan X yüzücüsünün suya göre hız vektörü verilmiş. Arkadaşlar L'den değil de P'den çıksın isteniyor. Tamam. Bakalım arkadaşlar. Böyle yani akıntı hızının sağa doğru 4 birim olması isteniyor. Ama 2 birim. O zaman akıntının hızını 2 katına çıkaracağız. Burası 3. öncül. Doğru. X'in hızını yarıya indirdiğimde oldu. X yüzücüsünü aynı büyüklükteki hızla K'den L'ye doğru yüzmesi. Aynı büyüklük 2 kök 2'dir. 2 birim olsaydı o zaman kabul ederdim. Ama 2 kök 2 buralarda olacağı için doğru sayılmaz arkadaşlar. 1 ve 3 26. tekrar sorumuzun doğru cevabıdır. Akıntı hızının sabit. Evet, 5 metre bölü saniyeye ayırıyorum. Yatayı 4, düşeyi 3 arkadaşlar. Şimdi 4 saniye sonra M'den karşı kıyıya çıkıyorsa nehrin genişliği 12 metredir. 3 çarpı 4'ten dolayı. Yatayda L'den M'ye. Beni kim sürüklüyor? Akıntı. 1 çarpı 3. Süremiz kaçtı arkadaşlar? 4 saniyeydi. Burası 4 metredir. Yatayda O'dan L'ye gitmemi sağlayan 4 çarpı 4'ten 16 metredir. O zaman OM arası uzaklık 20 metredir. KL arası uzaklık da 3, 4, 5'ten 20 metredir. Tesadüf olmuş. Her zaman eşit kabul edilmez. 1, 2 ve 3 sorumuzun doğru cevabıdır. Umarım güzel bir soru çözüm tekrarı olmuştur. Artık son sorumuz. Hemen ardından arkadaşlar Newton gelecek. Akıntı hızı veya olduğu nehirde ne diyor? Karşı kıyıya geçme süresi T'ymiş. Düşey hızımı aldım. Çünkü yatay hızımın bana hiçbir etkisi yok. Açı temas etmediği için sinüs olacak arkadaşlar. D eşittir V çarpı sinüs alfa çarpı T. Arkadaşlar burada T'yi artmasını istiyorsak ya D artacak ya V azalacak. Sinüs de küçüldükçe küçülen, büyüdükçe büyüyen değer olduğu için azalması lazım. Arttırılabilir diyorsa sadece D'nin arttırılması gerekiyor arkadaşlar. 28 adet soru çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Beğenip yorum atmayı lütfen unutmayınız. Sizleri kocaman öpüyorum ve çok seviyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.